Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte anket oyunu oynuyoruz. Açıyoruz. Bir dakika. Evet. Arkadaşlar hani diyorlar yapıyorlar ya yan tarafta ben mesela. Öyle nasıl yapıyoruz? Bilgisi olan yoruma yazsın. Şimdi açılmasını bekliyoruz. Bugün de Roblox'ta bir arıza varmış. O yüzden biraz yavaş açılıyor. Evet arkadaşlar, açıldı. Şöyle etrafımız var. Karakterimizi size çok göstermek isterdim. Oturun. Arkadaşlar böyle daha fazla Roblox videosu gelmek isterseniz lütfen araştırmaya başlamak mı? Yani başlamak ister misiniz diyeceğini. Hayır desem ne olur? Diyeyim mi? Hayır. <laughs> İnternet çekmiyor gibi bir tarz bir şey dedi. Anlamadım. Aa! Arkadaşlar ya. Çekme bu videoyu, kapat.